Aydede, bakın şu Aydede, bu da Anıtkabir. Her ikisi de var burada, tamam mı? Anıtkabir, Aydede. Ama ben böyle oturmak istiyorum nedense. Onlar karşımda görmek istiyorum. Neyse, videoyu çekerken işte videoda yeterince manzara var. Şimdi ya çok güzel bir konu oluştu aklımda. Ya aslında bunu uzun süredir ifade edemiyordum. İlk kez tam olarak ifade etmem kolaylaştı galiba. Bundan yakın bir zaman önce de bunun benzeri video yapmıştım. O yüzden şimdi bunu daha açıklayıcı yapıyorum. Kafanızda daha soru olacak. Evet, 17 dil öğretiyorum ve 29 dil biliyorum şeklinde. Bu 17 dili açıklamak daha kolay size çünkü 10 Cermen dilinden bahsediyorum kaç gündür. Ondan itibaren saymak çok kolay. Diğer 7'si de orada. İşte Romance Language dedikleri Latin dilleri aslında. Değil mi? İkisi İberya'da, ikisi İtalya'da. Latince ve İtalyanca. İşte Vatikan'da Latince konuşuyorlar ya, neyse fark etmiyor. Bir şekilde Latinceyi de sayıyorsunuz ve Fransızcayla beraber evet 5 dil yapıyor. Evet arkadaşlar, diğer ikisi Greco-Roman kelimesi geçer ya genelde. Greek ve Romanian. Tamam mı? Bunlar biraz daha uzak bu gruba ama yine de Rumence zaten bu grupta sayılıyor otomatik olarak. Yunanca'dan geldiği söyleniyor Latince'nin bu arada. O açıdan bakarsanız hepsi aynı grupta aslında. Fiillerin çok benzediği de doğru. Neyse, bu 17 dil bildiğim diller arkadaşlar. Öğrettiğim diller pardon. Şimdi bildiğim dilleri elde etmek için 12 Slav dilini de ekliyoruz. 12 Slav dillerini şimdilik çok öğretmiyorum. Çok ender öğretiyorum. Yani böyle ender işlediğimiz dersler. O yüzden bu şekilde olması daha iyi bence. Milletin kafasında fazla soru oluşmasın. Aslında 13 Slav dili var ama Montenegrin'i pek saymıyoruz. Biraz tartışmalı bir dil. Latin dili olarak İspanya'da yerel diller de var aslında. Gallego ve Katalan gibi. Onları da çok fazla saymıyoruz bu grupta. İşte böyle bir 17 dilin nasıl oluştuğunu açıkladım size. Daha doğrusu 29 dil derken o 12 Slav dilini de hızlıca açıklayayım istiyorsanız. Yani bu Karadeniz'den Alp Dağları'na, işte Fransa'ya kadar bir coğrafik, yani Fransa derken işte Avusturya'ya kadar diyelim. İsviçre, Avusturya'ya kadar bir coğrafik, Avusturya iyi sınır aslında, evet, ondan öteye giden Slav ülkesi yok çünkü. Avusturya, Macaristan ve Romanya'nın ayırdığı Güney Slavlar, Kuzey Slavlar var işte.
Bu Esperanto konusunu işlerken biraz Belarusça'dan bahsettim. İşte Ukrayna Rusya Savaşı'nın zaten yani bu kadar uzun sürmesinin sebebi aradaki kültürel farkı kabullenmemesi insanların. Ukrayna'da aslında çok dil var ama onlar da işte standart bir resmi dil kullanıyorlar okullarda, eğitimde falan. Onun ismi Ukraynaca. Yani özetle Kuzeydoğu'da uzak büyük ülkelerde 3 dil var. Batıdaki daha küçük ülkelerde işte 3 dil var. Lehçe, Çekçe ve Slovakça. Ben Lehçe uzun süre aldım. Aslında Rusça ve Çekçe de aldım bir kısa bir sürede olsa. Hırvatçayı kendim öğrenmeye çalıştım. İşte güneyde de Hırvatça, Boşnakça, Slovence en batıda kalanlar. Sonra Karadağ'ın doğusunda kalan diğer üç dilde Sırpça, Bulgarca ve Makedonca. Normalde Sırpça aslında batıdaki dillere benziyor ama Sırpça'da 9000 Türk kelimesi var falan filan diyorlar. Bir de Sırplar, Bulgarlar gibi daha çok millet olarak Türklerle özdeşleştiriliyor. O yüzden yani Sırpçayı da o kategoriye koyduk arkadaşlar. 4 kere 3'ten kolay oluyor. 12 dil. Bir de yani bu Slav dilleri aşırı benziyor. Mesela şu dobre kelimesinden belli. Dobredenya falan. Bunun listesi var internette bir sayfada. 12 dil kesim var. Yani Montenegrin koydular mı bilmiyorum da. Montenegrin yakın zamanlarda dil olarak kabullenilmeye başlanmış zaten. Montenegro'nun kendisi de küçücük. Yani bu Slav dillerinin listesini bulabilirsiniz internette arkadaşlar. Aşırı benziyorlar. O şekilde belki Siril alfabesini de öğrenirsiniz hiç zorlanmadan. Ya bu buradaki 29 dili işliyoruz ama özetle o bahsi geçen 17 dili sık sık işliyoruz. Evet, 17 dilin hepsini işliyoruz arkadaşlar. Ama 12 dili daha ender işliyoruz işte. O yüzden toplamda 29 yapıyor. Kafasında soru işareti kalan az insan kalmıştır. Neyse, onlar için de yapacak bir şey yok. İyi günler. Have a nice day. Bye.